Les signes religieux ostentatoires. Il y a eu une loi par rapport au
Fransa'nın kuzeydoğusundaki Reims kentine bağlı Charleville-Mézières bölgesinde bulunan bir lisede uzun etek giyen Müslüman bir kız öğrenci derse alınmadı. Okul müdürü on beş yaşındaki kız öğrencinin giydiği uzun eteğin dini sembolleri çağrıştırdığı gerekçesiyle öğrenciyi okula almadı. Fransa'da iki bin dört yılında çıkarılan bir yasayla öğrencilerin kipa, haç ve peçe gibi dini sembol olarak görülen takı ve kıyafetlerle okula girmeleri yasaklanmıştı. Okulda görevli Patricia Dutot kız öğrencinin okuldan uzaklaştırılmadığını, sadece eve gidip eteğini değiştirip tekrar geri gelmesinin istendiğini, ancak babasının kız çocuğunu bir daha aynı okula göndermek istemediğini söyledi. Sarah adlı öğrenci, yerel Lardon gazetesine verdiği açıklamada eteğinin oldukça sade olduğunu ve üzerinde dini hiçbir motifin bulunmadığını söyledi. Sarah, eteği bir hazır giyim firmasından iki euroya aldığını ve eteğe hiçbir mana yüklemediğini söyledi. Olay Fransa'da sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Twitter'da eteğimi istediğim şekilde giyerim şeklinde etiket başlatıldı. Binlerce kullanıcı tarafından paylaşılan etikette uzun etek giyen ünlü isimlerin fotoğrafları paylaşılarak Fransa'da böyle okula gidemezsin tweetleri atıldı.
Marie-France Debrun est la gardienne de la